Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, arkadaşlar bu videoda yedi v bir yapacağız. Grup Big Bang. Zaten biliyorsunuzdur olayı. Aynen. Olayı zaten biliyorsunuzdur. yedi kişi bana dalacak. İlk başta şeyden çıkmayacaklar, baseden. Gelişmem lazım çünkü. Aynen bak, bedenizi falan her şeyinizi kapatın. Ortaya geleni bedlerini falan kapatabilirler. Ortaya kesinlikle gelemezler. Sağa sola yol yapan olursa. O kim lan? Ha bu benmişim ama.
Senin kafanı s**.
Bak bak adam adam şu sol alta bakın, sol alta. Bak bak şerefsizlere bak, tiplere bak, hepsi yamyam gibi bekliyor var ya. <laughs>
Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım.
Oğlum düşünsene de bu eşyalarla aşağı düşüyorum, ananı bacını çekme. <gasps> Mesela yani arkadaşlar. Ee, ver abi. Ver abi bunu da. Şunu da ver. Kardeşim yanlış anlama ama başını alırsın. otuz saniye değil lan Ali, ne yapıyorsun? Hemen o, o kadar çabuk mu amınım? Ali kendine gel. Elmas üreticileri iki oldu. Ananı avradını. Evet arkadaşlar geliyorlar da. Aa hepsi ortaya yol yapıyor. Aa şurayı da alıp gitmem lazım ya da dur salayım burayı. Sal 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 sal. Aynen sal sal sal. Oha sarı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar bu arada hepsi sağlam. Hep sağlam oyuncular. Aa biz bedi de kaplamadık. Aga geliyorlar. Direkt ver şunları. Şu bayağı lazım olacak bundan. Şundan da ver bayağı. Hayır. Hayır. Bak bak. Hayır. Oğlum siz aşırı hard dalıyorsunuz bu arada. Dur. Ver bunları. Aga bununla ne yapabilirim ki? Aa. Aa. Şunu at şöyle bir. Ali. Ali. Agalar şu an hiç bir, e, toplanmadılar şu an. Şu an rahat rahat kesiyorum da. Kırmızı ne yapıyorsun köfte?
Aga bunlarla fight'a girmemem lazım. Ananı avradını toplanıyorlar böyle. Bu beni kırmaya cüret eden de kim? Evet, Mert kardeşimize bir geçmiş olsun. Geldi mi o? Oğlum sen nasıl geldin ama? Evet. Güzel, şunu bir böyle yapalım. Oha, tiplere bak. Geldiler. Geldiler. De bayağı sağlamım ben. O ne yapıyor lan? Ulan. Ulan yeşil tam şeyci var ya betçi. Hayırdır? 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 Sen hayırdır? Tamam. <laughs> Güzel. O sondaki fall damage'i almasa bir tık sıkıntı yaşayabilirdik bak. Cabbar kardeşim. Ananı avradım. Oo Cabbar baba. Tamam. Şu, şu kırmızı kim? Şu kırmızıyı bir kıralım he. Kırmızı. Kardeşim. Ananı avradını. Şerefsiz. Şerefsiz. Görünmezlik almış. Ha. Oğlum ne şerefsizsiniz. Git buradan. Al şurayı. Oğlum bed şurada. Kodumun bedi. <laughs> Lan oğlum gidin buradan. Abi biri düştü, tamam. Kırmızıyı da elersek işimiz çok rahat olacak. Sen bir düş aşağı. Nerede o kırmızı, nerede? Kırmızıyı bulun bana. Aa. Hayır. Hayır. Güzel uçtun orada. Nerede o kırmızı? O kırmızıyı ellemem lazım. Aa, gördüm onu. Ali ne haber? Ali. <laughs> Ali kaçma. Kaçma. Ali görünmezlik mi aldın lan tekrar? Ali de şey. Aa, şerefsiz kırmızı. Evet arkadaşlar, Bing Bang. İşte Hayır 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 hayır. Hayır. Ananı avradını. O sen de git. Evet, kırm şey de gitti, kırmızı da gitti, kırmızı da gitti. Daha şey yapmam lazım. Ya ya sen sen hayırdır köfte. Tamam, bunun canı az. Bu gelmez. Sal bunu. O Ali Baba geldi. Oha. Sen bir git ya. Ali agam sen sen de bir git. Oha, yay almış. Oğuz. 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 Ayıp olmuyor mu kardeşim yay falan? He. Oha. Adam nişan, keskin nişanlı çıktı amına. Oha, oha. Oha. Hayır. Hayır. Beyler anlaşabilebiliriz. Ne diyorsunuz? Aa. Abi. Tamam. Arkadaşlar ikinci part. İbneler ilk part elimize verdi ya. Öyle böyle bir şey yok ya. Bu ne ya? Abi kadın doğru söylüyor ha. Bak o ha, oğlum benim base'miş.
Senin kaf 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 kafanı sik.
Arkadaşlar Discord sunucumuza gelerek siz de bizimle böyle beraber oyun oynayabilirsiniz. Challenge falan videolara falan çıkabilirsiniz isterseniz. Açıklamada var linki. Yani hepinizi bekliyorum. Oğlum on dört saniye kalmış. Evet başladı beyler. Beyler başladı beyler. Sizi yedim bu arada ben. Aa şerefsiz. Oo kaçacaksan oynamayalım kardeş. Evet. Bekliyordum zaten. Base'den de çıkmıştım. Ali Aga ne haber? Tahta kılıçla <laughs> P dört diye şey yapıyor erkek. Oo. Oo. Makro kullananı s- Oo. Oh kaç. Oğlum. Kaç kişi bunlar? yedi kişi. <laughs> Benim base nerede? Benim base nerede? Benim base nerede?
İşte geliyor özel harekat.
Ananı avradını.
Aa, ananı avradını, öldüm, öldüm, ölmeyeyim. Allah'ım ölmeyeyim. Allah'ım ölmeyeyim. Arkadaşlar üçüncü part. Ne denediysem olmuyor. Adamlar yamyam. Ama bu el alacağız. Oğlum o kırmızı kim? Oğuz ne yapıyorsun Oğuz agam? Verdi mi startı şey? T C L M müzik. Ali agam ne haber? Sen nereden geldin buraya ya? Ha, ortadan gelmiş. Hı. Tuttu güzel. Aha geldi agam. Git buradan. <laughs> Tamam bu da. Kim o? Eee Rami üzümlü kekim. Oo, ha Yağmur dalga mı geçiyorsun sen ya? Sen dalga mı geçiyorsun? Git buradan. Bak o suyu kapatmamız lazım yoksa acayip sıkıntı. Turuncu sen hala yaşıyor mu lan? Bırakayım, bırak kırmızı. Düş Oğuz. Aa ok atıyor. Ok atıyor, ok atan kim? Ya oğlum yeşil kim? Ali işsiz misin Ali? Somali. Hop verdim fake'i. O kim arkamdaki? Öldü tamam o. Somali gel buraya. Gel buraya. Aa şerefsiz, o da ender pearl almış. Gel buraya gel. Gel buraya. Geçen altmış kişi de alıyordunuz bana. Öcünü alacağım onun, gel. Ali nasıl düşmedin am? Oo Pepe kardeşim hoş geldin. Pepe.
Oğlum o Somali, Somali'nin kasmaması lazım. Somali, Somali. Evet, Somali agamız G G. O yağmur da gelmiş. Yağmur, yağmur çok tehlikeli. E, e. Oğlum sanki üstünde birileri var gibi ama. Tamam tamam, güzel güzel gidiyoruz. Bayağı iyiyiz şu an. Kim? T C L Müzik. Muhammed. Kardeşim kendine iyi bak. Kime? Kime makro diyorsun lan? Köfte. Hayır. Uf. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Nerede lan o? Aa, aşağı düştü. Kır kır kır, direkt bedi kır. Selamünaleyküm. Hayır. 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 Hayır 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 hayır. Az. Aga be. Hoşça kal Pepe. Oğlum nasıl vuruyor, nasıl vuruyor? Kesin makro şerefsiz. Dinlemediler. Oha.
Birader sen hayırdır?
O ne lan öyle? O ne lan öyle? <laughs> Yağmur. Hayır. Helal oğlum, çok iyiydi bak.
otuz bir like, otuz bir like.
Aynen aynen, evet arkadaşlar otuz bir like. Ee, arkadaşlar e, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, ayrıca videoya gelen arkadaşlar teşekkür ederim size de videoya geldiğiniz için. Arkadaşlar Discord sunucumuz açıklamada. Açıklamadaki linke tıklayarak sunucumuza gelebilirsiniz. Bak e, arkadaşlar da oradan geldi. Gelin ha. Kendinize iyi bakın. Bay bay.